Tekirdağ sahildeyiz. 28 Aralık 2020. Hava 15 derece.
Bir yaz günü.
Martıların denizde dansı. Evet, Tekirdağ'da yapılacak en güzel aktivite herhalde sahil kenarında yürümek. Öyle değil mi?
Peki.
Gün ışığı o kadar güzel ki telefon çekimi bile gayet güzel gözüküyor yani.
Ağacın yarısı yapraklarıyla dökülmüş, yarısı durmuş.
Evet, bir yanım bahar bahçe, bir yanım yaprakları neydi? Bir yanım
Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. <laughs>
Aynen tam öyle olmuş. Tekirdağ yakın zamanda yeni bir iskele yapılmıştı. Şu karşı tarafta.
Rumeli İskelesi.
Orada da Rumeli iskelesi mi?
Evet.
Oranın da manzarası gayet güzeldi. Evet, sessiz, sakin, kendi halinde. Mırnav bir kedi. Yeni yapılan Rumeli iskelesine giriş yapalım bakalım. Projeler mi var? Paşa Ferik. Bir teleferik projesi varmış. Bakalım bitirebilecekler mi?
Teleferik herhalde diyorum.
Evet, burada şu tepeden herhalde değil mi?
Hı hı.
Şu tepeyi gösteriyorlar.
Tabii korona sebebiyle biraz az kişi var. Şuradaki kafeteryalar bir önceki gelişimizde doluydu. Ama şimdi kafelerin kapatılmasından dolayı oralarda kapalı gözüküyor. Bence burası huzur bulabileceğiniz yerlerden birisi.
Gerçekten sevdiğim burası. Çocuğunuzu buraya getirebilirsiniz. Biraz korkunç.
İskelenin manzarası.
Hemen yürüyüş yolunun karşısında köfteciler var. Burada tabii paket servis olduğu için artık paket servis olarak satışlar var. Karnınız acıktıysa buradaki köftecilere gelebilirsiniz. Çok yakın. Yolun hemen karşısı. Öğretmen evi de buradaymış. Yani alakasız alakasız şeyler görüyoruz ama. Asıl burada merak ettiğimiz bir park vardı. Burada grafiti çalışmaları yapılan. O park tamamlanmış mı diye gelmek istiyordum. Evet. Mehmet Akif Ersoy bizi karşılıyor. Namık Kemal. İnsan ne söylediğini bilmeli fakat her bildiğini söylememelidir. Evet, yazarlarımıza ait, devlet adamlarımıza ait çok güzel sözler. Bekliyorum. Öyle bir havada gel ki vazgeçmek mümkün olmasın.
Tamam. Hadi yoruldum, kapatıyorum. Görüşürüz. Tamam, hadi sağ olasın.
Evet, Ahmet Haşim şu an bizim yaptığımızı anlatmış. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi, bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Burada, evet, burada sokak yazıları, daha doğrusu duvar yazıları sona eriyor. Çok güzel bir grafiti çalışması. Çok beğenmiştim. Yapım aşamasında da tamamlamışlar. Küçük sade bir park. Sahile bakan.
Ali 2 dakika çay ocağına gitsene bir sigara iç, ben geliyorum hemen.
Birazdan da sahilin diğer kenarına geçip orada köftemizi yemek istiyoruz. Bakalım köfte siparişi verelim. Bir de Tekirdağ köfte yiyelim. Evet, tatlı bir yokuşundan daha çıkalım. Evet, parkın diğer kısmına geldik. Köftelerimizi aldık. Oo, Dolunay ne güzel gözüküyor. Bilmiyorum buradan çekebilecek miyim? Şu an tam tepenin ardında. Dolunay'la selamlaşıyoruz. Ulu Önder Atatürk'ümüzün heykeli.
Baş öğretmen heykeli.
Kuşlarla baş başa kaldık. Ya sahil kenarından gidelim mi? Evet, burada oldukça akşam yemeğimiz için güzel bir yer seçmeye çalışıyoruz. Eskiden burada insanlarla doluydu burası. Şimdi hiç kimse kalmamış. Evet, köftenizi alıp sevdiğinizle sahil kenarında yiyebilirsiniz. Tekirdağ'da kış konsepti.
Evet, sahilin en güzel parklarından birisi. Parkta onlarca heykel. Yani sanata, sanatçıya saygılı bir şehir diyebilir miyiz?
Kısmen. Çünkü daha fazlaydılar. Birazını kaldırıldı birileri tarafından.
Yani gönül isterdi ki bu 28 Aralık tarihinde burada karlar altında yürümek, manzarayı öyle görmek. Ama bu sene daha karı görmedik. Eğer normal bir zamanda gelmiş olsaydık korona dışında, şurada Luna Park var. Luna Park çalışıyor vaziyette olacaktı. Ama maalesef orası da şu an faaliyette değil. Videomuzun burada sonuna geldik. Güzel bir Tekirdağ akşamında videoyu sonlandırıyoruz.